Merhaba, Stockmount'a hoş geldiniz. Bu eğitimde StockMount Mesajlar bölümünde kullanılabilen mesaj şablonları hakkında genel bilgi verilecektir. Mesaj şablonu oluşturabilmek için ilk önce mesajlar ekranı mesaj sekmesinde şablon modu seçeneğinin işaretlenmesi gerekmektedir. Şablon moduna geçildikten sonra metin kısmına gönderilmek istenen mesaj yazılmalıdır. Mesaj yazılırken kullanılacak olan değişkenler üst kısımdan eklenebilir. Böylece içinde yanıtlanacak olan mesajda bulunan bilgiler otomatik olarak metnin içine gelecektir. Mesaj şablonu tamamlandıktan sonra sağ alt kısımda bulunan şablon bölümünden yeni ekle kısmına şablon ismi yazılarak kaydedilir ve şablon modu kapatılır. Hazırlanan şablonun kullanılabilmesi için herhangi bir mesaj yanıtlarken şablon bölümünde yer alan hazır şablonlardan birinin seçilmesi yeterli olacaktır. İstenen her konuda mesaj şablonu oluşturulabilir ve kullanılabilir. StockMount e-ticaret hayatınızda başarılar diler.